Galimera, Galismera. Mendaksi, mendaksi. Duytturun lan beni Allah'ın çikini, he? Rus kuma getirdim lan sana. Ya aynı evde oturursunuz ya da topla eşyalarını doğru kalenin ardına. Duytturun lan beni, hacca çikini.
Allah senin belanı versin Allah'ın deyusu. Seninle evlendiğim güne lanet olsun Allah'ım, ne yaptım da bu herifi verdin bana. Yetişin komşular, kurtarın beni bu puştan.
Aman kurtara koyun. Gamma, gakalin, gakalin gamaya. Gamma, gakalin, gakalin gamaya. Bak bak, Rus yengenden öğrenek oldum. Gama gösterdiler demek. Gak keydirdiler demek. Gakalin kardeşin gösterip babasını kalktılar demek. Tanıştırıverem yeni komam Olga.
I'm Russia. Göstereceğim ben sana Rus'u tersinden.
Beraber Rus Yunan yemekleri yapacaksınız. Çok mesut yaşayacağız. Akşama kadar tığımı arasınız. Gece de geleceğim gakalin dansı yapacağım size böyle bak.
Abi dayanamıyorum artık. Gelin kurtarın beni bu herifin elinden. Her şey sizin yüzünüzden oldu zaten. Hepinizden nefret ediyorum. Şimdi bir Rus kuma getirdi. Aynı evde yaşayacaksınız deyip duru. Ya gelir kurtarırsınız beni bugün ya da ben bugün intihar ediyorum. Hah, abim seninle konuşmak istiyor.
Ben işte durumum le, bana sordun mu meşgulüm.
Duyup durun abi, duyup durun.
Gakalin yaptırım, görmek durumum. Duyutturur musunuz abileri?
Ulan İbrahim, sen işin suyunu çıkardın artık. Sana üç gün müsaade. Ya kırar kıçını adam gibi oturursun ya da üç gün sonra gelir hem emanetimizi alırız hem de canını. Sen düşün gari gerisini.
Ule ben evimde mi oturabilirim lan? He? Beş yıldır eve giremedim lan. Dükkanda yatıp dükkanda kalkıp durum lan. Haccaç ki. Abilerin haberi var mı bundan? He? Kıçımı kırıp oturacakmışım yok deve gari. Ne oturur lan?
Gel elimin orospularını getirdi.
Komşular yetişin, dayak durum elimde.
Getir. Gidin artık.
Komşular.
Seni öyle bıktık gari bu Ruslardan. Ha? Avradını siktiğimi dedi. Durup durup başımıza koyuyor.
İbrahim abi.
Ha? Amına kodumun çocukları.